Augusto çevirdi. Ters bir vuruş. Son anda Pinto. Yine Pinto. İlk gol tehlikesi Barcelona kalesinde. Kötü bir orta geldi Cristian Tello'dan. Messi kaptı topu. Messi ceza sahasına girdi. Messi'nin çalımı. Messi takıldı yerde. Gözler hakemde, korner diyor. Orellana'nın arapası. Topukla tekrar Parka, ondan Orellana. Gol pozisyonu. Çalım üstüne çalım. Sol dokunan ve topu ağlara gönderen Nacho Insa. bir sıfır önde Celta Vigo. Leo Messi. Messi vurdu. Kapalı köşeye vurdu. Abi Varas'ta topu kornere çeldi. Savunmanın arkasına. Tello beraberlik şansı. Tello vurdu direğin dibine, bir bir. Cristian Tello. Barcelona'nın beraberlik sayısı gecikmedi. Messi'den harika bir top daha. Ortaya ve Messi, yazın bu rekoru da bir kenara. on dokuz hafta ardarda gol atma rekoru. Artık kıracak rekor kalmadı. Rekorları kendi yaratıyor. Bakalım kayıpsız bitirebilecek mi kalan dakikalarda? Celta gol bulabilecek mi? Oraya harika bir pas. Kafa topu ağlarda gol. Oubiña. Bu golü hak etti Oubiña. Celta Vigo'nun en iyisiydi maç boyunca. Harika orta Orellana, Oubiña. Celta Vigo için altın değerinde bir puan. Her şeyden önce büyük moral. Messi rekoru kırdı ama galibiyeti getiremedi.